Arkadaşlar merhaba. L G S iki bin yirmi bire elli altı gün kala eğim hatırlatma videosuyla devam edeceğiz şimdi. Ne demiştik en son? Demiştik ki y'ye göre düzenlenmiş denklemde x'in katsayısı doğrunun eğimini verirdi. Bakın şöyle bir tane doğrumuz olsun. iki x artı üç y eksi altı eşittir sıfır. Eğim bulacağız. Y'yi tek başına bırakıyoruz. Y'ye göre düzenlenmiş denklem diyor. üç y eşittir. Bakın iki x atıyorum o tarafa. Eksi önüne alıyorum. Eksi iki x. Burada eksi altı. Öndeki eksiyi değiştiriyorum. Artı altı yapıyorum arkadaşlar. Y de eşittir bu sefer ne geliyor? Eksi iki x artı altı bölü üç. Bakın x'in katsayısı şu. Bu. Doğal olarak e, neymiş? Eksi iki bölü üçmüş eğimi. Arkadaşlar bunun kolay yöntemi de şöyle diyeyim size. Kolay bir yöntemi var. Böyle yazıldığında denklem eşittir sıfır şeklinde. X'in katsayısının eksilisi, x'in katsayısının eksilisi yani eksi iki bölü y'nin katsayısı. Mesela verelim şuradan dört x eksi üç y artı on iki eşittir sıfır. Bakın eğimi buluyorum, söylüyorum. X'in katsayısı kaç? dört, dördün eksilisi bölü y'ninki. Yani dört bölü üç. Tamam. Bu şekilde bunu yapıyoruz arkadaşlar. Koordinat sistemi üzerinde bir noktanın gösteriminden bahsedelim. Önemli bizim için arkadaşlar. Onunla ilgili de soru gelecektir mutlaka. Öteleme soruları buralara belki yansımayla birlikte konulabilir. O yüzden onları da bileceğiz. Simetriklerle birlikte birazcık. <clears throat> Şimdi arkadaşlar söyleyeyim. Şimdi şurada bir tane nokta alalım. Bakın burası her ikisi de x de y de artı olan bölge. Burası x'i eksi y'si artı olan bölge. Burası her ikisi eksi olan bölge arkadaşlar. Burası da art, e, x'i artı y'si eksi olan bölge. Şimdi şöyle bir tane nokta var diyelim. Bu nokta ne mesela? Ee, A noktası beşe üç noktası. Bakın x'i beş, y'si üç. Arkadaşlar şu uzunluk üç, şu uzunluk beş. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunu diyelim ki x eksenine göre simetrik alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle alıyoruz. Göstereyim onu da. Ne dedik? X'e uzaklığı kadar x'ten uzaklığı alıyoruz. Bakın üç ise üç alıyoruz buraya, değil mi? Ondan sonra şurası zaten beş yine. O zaman şu nokta ne oluyor arkadaşlar? Eksi beşe pardon beşe eksi üç oluyor. Bakın x'e göre ise x'e hiç dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Y'nin işaretini değiştiriyorsunuz. Tamam. Y'yi göstermeyeceğim tekrar. Şimdi bu sefer y'ye dokunmuyorum. X'in işaretini değiştireceğim. Y'ye dokunmadım. Y üç x eksi beş. Orijine göre her ikisinin işaretini değiştireceğiz arkadaşlar. Bakın hem eksi beş olacak hem de eksi üç olacak. Tamam. Bu bu şekilde arkadaşlar, böyle simetrik almayı bileceksiniz. Ee, simetriyi de çok az da şöyle şekilsel gösterelim madem öyle. Dokunduysak burada bu, buraya. Çünkü simetri almayla ilgili sorular bir yerlerde gelecektir muhtemelen.
Bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapabiliriz sizle. Diyelim ki burada bir tane e, dik üçgen var. Güzel değil ama dik üçgen var. Bunun simetriğini alacağız arkadaşlar. Şöyle dik olsun bu. Dik olduğunu varsayıyorum. Bakın güzel çizdim, dik oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle x eksenine göre simetrik alalım. Bakın şu, önce bütün noktaların simetriğini alıp birleştirebilirsiniz. Bakın şu noktanın buraya uzaklığı bu kadarsa buradan bu kadar yine aynen bir yer çizeceğiz. Bunun buraya uzaklığı bu kadar. Buradan bu kadar çizdik. İkinci nokta. Şimdi şu noktanın uzaklığı ne kadar? Bakın şöyle bir yer. O zaman biz de buradan yine öyle bir yer çizeceğiz. Bakın şurası. Tamam, birleştireceğiz bu noktaları şimdi. Bakın. X eksenine göre simetri neymiş? Böyleymiş. Y'ye göre olsaydı arkadaşlar alalım. Bakın şu noktanın uzaklığı bu kadar. Şöyle aldım. Şuralarda bir yerde. Şu noktanın uzaklığı bu kadar. Aldım orada bir yerde. Bu noktanın uzaklığı ne kadar? Bu noktanın uzaklığı biraz uzak. Bakın böyle. O da şurada bir yerde olacak. Şöyle çiziyorum arkadaşlar. <clears throat> Tamam, çok güzel olmadı ama simetrik almamız da böyle arkadaşlar. Artık bunları zaten biraz biliyorsunuz çünkü <clears throat> nereye geldik? Sınav zamanına geldik artık. Çok az zaman kaldı arkadaşlar. Bir de şundan bahsedelim. Bitirelim videomuzu. Arkadaşlar mesela diyelim ki iki tane nokta verilsin bize ve bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi sorulsun. Bakın şöyle bir nokta alalım şurada mesela diyelim ki ee, ne olsun? Yine beşe üç olsun. beşe üç. Sonra bir nokta alalım arkadaşlar şurada. Bu nokta şöyle olsun. Eksi <clears throat> pardon burası da ikiye eksi üç olsun. Tamam. Bu nokta böyle arkadaşlar bakın. İkisi şurada, eksi üçü burada. Tamam. Evet. Bu iki noktadan geçen doğrunun eğimini bulacağız. Bakın bulalım. Beraber bulalım. Arkadaşlar şu uzaklık neydi? beş. Bakın. Şu uzaklık beş. X'i beş. Şu uzaklık neydi? üç. Y'si üç. Tamam, güzel. Arkadaşlar şöyle bir dik üçgen oluşturuyorum burada. Bakın. Dikkat edin, şu uzaklık üç. Şuradaki eksi üçten dolayı şurası üç zaten. Değil mi? Evet. Peki şu uzaklık ne arkadaşlar? Bakın şu uzaklık ne? Şurası iki. Tamamı beş. Bu uzaklık da neymiş? üçmüş. Değil mi? O zaman eğim ne oldu? Şöyle bak, karşıda altı bölü üç. M eşittir altı bölü üçten eşittir iki arkadaşlar. Tamam. Güzel. Mesela eğim hiçbir yerde değişmez arkadaşlar. Bakın şuraya, şurada ne olacak peki? Şurası üç ise şurası nedir mesela diye bakabiliriz. Eğim nedir? iki eşittir üç bölü K. O zaman iki K eşittir üç. K eşittir üç bölü iki. Yani şu uzaklık neymiş? üç bölü ikiymiş şu uzaklık.
E tamamı zaten şurası üçtü arkadaşlar. Değil mi? Buraya da o zaman üç bölü iki kalıyor. Şurası da iki olduğuna göre mesela iki artı üç bölü iki o mesafeyi sorarsa bize. Şurayı sorar mesela diyelim ki iki kere iki dört, üç daha yedi, yedi bölü iki. Arkadaşlar biliyorsunuz şöyle ne yapıyoruz? Burası iki eksi üç bölü iki olsa iki ile ikiyi çarpıyoruz dört, üçü çıkartıyoruz bir, bir bölü iki olurdu. Toplam olduğunda iki ile ikiyi çarpıyoruz dört, üç ile topluyoruz yedi, yedi bölü iki oldu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar herkese.